Arkadaşlar,
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kutuda ne var videosu çekeceğim. Ben Damla.
Ben Ela.
Kuzenim olur kendisi. Evet arkadaşlar, hemen taş kağıt makasla başlayalım. Çünkü zamanımız kısıtlı. Yani çok şeyler var. 11, 10, yani çok şeyler var. O yüzden başlayacağız hemen. Taş, kağıt, makas. Evet arkadaşlar, şimdi Ela, ben başlayacağım çünkü Ela kazandı. Şimdi ben çekeceğim sayımı. Arkadaşlar bir çıktı. Bakın bir çıktı. Karabiber çıktı arkadaşlar. Karabiber. Karabiber. Çok kötü bir şey. Sesli konuşabilirsin.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar şu an çok kötü bir durum yaşıyorum. Ama dilim yanıyor. Arkadaşlar o yemek istemezseniz o kadar yakıyor ki.
Evet arkadaşlar, şimdi ben aldım. 11 çıktı.
Çubuk kraker çıktı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ağzım o kadar yanıyor ki şu an. Ver sana. Yeter yani. Arkadaşlar bir insan hep böyle kötü bir şey mi çıkar ya? Küp şeker çıktı. Kızım yok, ben gidiyorum herhalde.
Evet, arkadaşımız çok çaresiz. Yarısını bıraktı.
Devam et.
10. 10 çıktı.
Lay's chipsi.
En şanslı benim yani.
<laughs> Şu ana kadar. Arkadaşlar 9 çıktı. Yani su çıktı. Sonunda güzel bir şey çıktı. Yani mutlu oldum şu an yani.
Acı biberin tadını gidermiş olun.
<laughs> Ah, kurtuldum. Acı biberin tadından kurtuldum. Ben başka bir şey istemiyorum zaten. Devam et.
Evet arkadaşlar 4 çıktı.
Arkadaşlar Ela'ya lokum çıktı. Lokum <laughs> yiyecek. Ye lokumu. Evet. Ye lokumu. Dökme. Dökme. Evet arkadaşlar. Büyük olduğu için biraz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar 2 çıktı. Tuz çıktı. Allah'ım niye nefret ettiğim şeyler çıkıyor ya. Hangisi benim? Bu mu? Arkadaşlar. Ela, ben bunun dışında su içebilirim. Aa, su kalmadı zaten.
Biraz çok alacaksın, öyle azalıp da hile yapmak yok.
Tamam kızım. Arkadaşlar tuz yemeklerin içinde güzel olabilir ama burada asla tavsiye etmiyorum. <laughs>
Arkadaşımız çok çaresiz. Ben bile acıyorum şu an ona.
Biz bile denedik. O zaman bir tane al, sen de alacaksın. Evet arkadaşlar, Ela bir tatsın öncelikle. Sonra ben de tatarım.
Yok yok yok.
Tat. Önce sen tat. Sonra ikimiz. Tamam.
Arkadaşımız çok çok çok.
Tamam. Evet arkadaşlar, çok güzel vermiş tadını. Bana çaresiz demişti hatırlıyorsanız. Şimdi yedim. <laughs> Alo. <laughs>
Dayanacağız.
Arkadaşlar.
Dayan Damla.
Alo.
Daha suyumuz bile kalmadı.
Arkadaşlar çok kötü, çek. Çek Ela sen. Çek çek kura çek.
Evet arkadaşlar 8 çıktı.
Sakız çıktı ama sonra çiğner arkadaşlar bitince.
En güzelleri bana çıktı.
Arkadaşlar çok kadarsızım bu oyunda. Sarımsak çıktı. Ölüyorum artık yani. Küçük ısıracağım. Şuna bakar mısınız? Yani şunu kim sade hem diye yer ki? Ben yemem. Bu anlarım. Mantının içine konur, köftenin içine konur ama bunu sade yemek biraz insancı dışı. Yiyeceğiz yani. Mecburuz.
Birazcık daha ye ye. Ye.
Çok garip bir tadı var.
Ben de yiyeyim istersen. Bakalım ben de yiyorum.
Nasıl?
Gerçekten.
Berbat. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ay çok kötü oldu. İyi seyirler.